Selamun Aleyküm, herkese merhabalar. El ARABİYYETÜ BEYNE YEDEYK serisinin birinci cildindeyiz. Ünite sekiz. Et-Tedribü's Sadisu, altıncı alıştırma. Ecib anil es'ileti tariyeti. Aşağıdaki soruları cevaplandır. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Mâzâ ta'mel ente? Sen ne iş yapıyorsun? Evet. A'melu, ene a'melu tabiben. Doktor olarak çalışıyorum. Eyne ta'mel? Nerede çalışıyorsun? A'melu fil müsteşfa. Hastanede. Hel ente tabib? Naam, ene tabib. Kem sa'a ta'mel fil yevm? A'mel ثمانية ساعات fil yevm. Hel tuhibbu amelek? İşini seviyor musun? Naam, uhibbu ameli. Eyne tedrus? Nerede okuyorsun? Edrus fi kulliyeti tıp. Tıp fakültesinde. Mâzâ tedrus? Edrus et tıp. Tıbbı okuyorum. Yani hangi bölüm? Mâzâ tedrus? Hangi bölüm okuyorsun manasında. Mâzâ seta'melu ba'de diraseti inşaallah. Okumadan, okul bittikten sonra diraset, yani okuduktan sonra, okul bittikten sonra ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Burada ne var arkadaşlar? Sin var. O zaman ne diyeceğiz? Se'a'melu muderrisen. Müderris olarak okuyacağım. Müderris olarak çalışacağım. Veya se'a'melu tabiben. Doktor olarak çalışacağım. Helleka atfal. Çocukların var mı? Naam. Kem tıflenlek. Kaç çocuğun var? Kaç çocuk var? Bak burada çocukların var mı? Burada kaç çocuk var? Burada müfret, burada cemi. Li erba'a atfal. Atfalin dört çocuğum var. Ma mihnetuke, işin ne? Ma mihnetuke, mesleğin ne? Ne diyelim? Mihneti muderris. Ben öğretmenim. Kem sa'a tedrus fil yevm? Bir günde kaç saat okuyorsun? Kaç saat ders alıyorsun? Edrus fil yevm hamse saatin. Hel tuhibbu dirase? Okumayı seviyor musun? Naam, uhibbu et-dirase. Elân tebadel es'ilete vel ecvibete ma zemilik. Şu anda soru ve cevaplar arkadaşlarına değiştir. Yani mesela Ahmet bu soruları okusun. Mehmet cevabı versin. Sonra Mehmet bu soruları okusun. Ahmet cevabı versin. Bu bu şekilde demektir. Burada bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece soruları okuyup cevaplarını verdik. Siz artık arkadaşlarınız arasında bunu burayı tatbik edersiniz. Evet, el-kırâe vel kitabe, okuma ve yazma. Evvelen öncelikle el-kıraeti okuma. Sil beyne sual vel cevabil münasip. Sil, sen eşleştirme yap. Beyne suali, soru vel cevabil münasip, uygun cevap arasında. Kem sa'a ta'mel fil yevm. Günde kaç saat çalışıyorsun?
Evet, şimdi şöyle yapalım. Burada bir eşleştirme yapacağız. Nasıl ve ne şekil? Kem sa'a ta'mel fil yevm. Önce ne yapacağız? A'mel kelimelerine bakacağız. bir, iki, üç. üç tane var. Üçü de olmayacağına göre, bunun biri olacağına göre burada bir sa'a var. Kaç saat çalışıyorsun diyor. Birinciye bakalım var mı? Yok. İkincide var mı? Yok. Üçüncüde var. O zaman burası. A'melu hamse saatin fil yevm. Günde beş saat çalışıyorum. Ne güzel. Çok azmış. Helleke sadik. Arkadaşın var mı? Evet arkadaşlar soru bak. Helleke naam li sadik. Evet arkadaşım var. Eyne ta'melu? Nerede çalışıyorsun? Burada bir mekan ismi. Mekandan soruluyor. O zaman ne yapacağız? Bir mekan olan yer bulacağız. Fil yevm bu zarf olmaz. Buralarda yok. Burada var. Evet o zaman burası. Şirkette çalışıyorum. Bir şirkette. Mâzâ ta'melîn? Ne iş yapıyorsun? Ne olarak çalışıyorsun? Amelu tabibeten. Burada bir bayan. Bayan burada çünkü soru müennese soruluyor. Doktor olarak çalışıyorum. Hel tuhibbuna ameleki? İşini seviyor musun? Naam, uhibbu ameli. Evet, işimi seviyorum. Uhibbu fiil fail, ameli mef'ul. Hel tuhibbu tuhibbine ameleki? İşini seviyor musun? Naam, uhibbu ameli. Burada da müennes için, bayan için sorulmuş. Ameleke olsa olmaz. Ameleki. Ke müzekker için, ki müennes için. Tuhib müzekker, tuhibbin müennes için. Sıl beynel ibareti ve suretil münasibeti. Cümleler, paragraflar arasındaki ve münasip fotoğraf arasında bir uygun fotoğraf arasında bir eşleştirme yap. Evet. Mahmud mühendis, Mahmud mühendistir. Ya'melu fi şirketin kebiratin. Büyük bir şirkette çalışıyor. Mahmud yezheb ile şirke bil hafile. Mahmud şirkete otobüsle gidiyor, gider. Ve ya'melu seb'a saat fil yevm ve günde yedi saat çalışır. Ve yuhibbu amelehu ve o işini ne yapar? Sever. Burada kopya olarak arkadaşlar fotoğraflara baktığımız zaman ya'melu seb'a saatin diyor. yedi saat çalışır diyor. O zaman çok kolay. Şurada yedi saat var. O zaman bu arkadaşlar. Zaten fotoğraflardan bu oldu anlaşılıyor. Ahmet tabibin doktordur. Ahmet ya'mel fil müsteşfel camiati üniversitenin hastanesinde çalışır. Yezheb Ahmet ilel müsteşfa. Ahmet hastaneye gider. Neyle? Bis seyyarati taksiyle ve ya'melu sitte saatin ve altı saat çalışır. Fil yevm günde ve yuhibbu amelehu ve o işini ne yapar? Sever. Derken burada altı saati gördük değil mi arkadaşlar? Gördük. altı saat nerede? Burada. O zaman burası.
Şakir, Şakir müderrisun fil merhaletil ibtidaiye. İlkokulda müderristir. Yezhebu ilel medreseti, okula gider. Fi sabahi, sabahleyin. Şakir, Şakir yüderris, okutur, öğretir, öğretmenlik yapar. Hamse saatin, beş saat. Fil yevmi, günde ve yuhibbu amelehu, o işini ne yapar? Sever. Hamseyi de buraya getiriyoruz. Bu şekilde eşleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Burası, bu fotoğraf burayı, bu fotoğraf burayı, bu fotoğraf da burayı anlatıyor. Bu yazı, bu metin nereye anlatıyor? Burayı anlatıyor. Bu metin burayı, burası da burayı anlatıyor. Evet, devam ediyoruz. Ömer, Ömer, Ömer tayyaran, tayyarun nedir? Pilottur. Derasat tayaran, havacılığı okudu. Fi kulliyeti tayaran, havacılık fakültesinde. Ve huve o ya'mel fi şirketi tayaran, havacılık şirketinde çalışıyor. Yezhebu Ömer, Ömer gider. Mübekkiran ile şirketi, erkenden e, şirkete gider. Yebde'u başlar. El amelu amel, iş. Es-saate sadisete sabahan, sabahleyin saat altıda başlar. Ve yentehi sa'a el vahide zuhran, ve öğlenleyin saat birde biter. Ya'mel Ömer sab'a saatin fil yevm, ve Ömer yedi saat çalışır. Ve ya'mel hamse eyyam fil üsbu, ve haftada beş saat çalışır. El utlatu yevmel hamis. Tatil perşembe günüdür. Ve yevmel cuma, ve cuma günüdür. Yezhebu Ömer ile şirketi bis seyyare, ve Ömer şirkete, şirkete neyle gider? Arabayla gider. E, o kadar da olsun canım. Nerede çalışıyor? Havacılık külliyesinde değil mi? Evet, orada okuyor. Yani pilot olacak, arabayla da gidiversin. Ma mihnetu Ömer. Ömer'in neyi, mihne, mesleği nedir? Sorulara bakalım. Ma mihnetu Ömer. Ömer'in mesleği nedir? Evet, Ömer tayyar, pilot. Mâzâ derase? Ne okudu? Havacılık okudu. Eyne derase? Havacılık fakültesinde okudu burası. Ondan sonra eyne yamel? Nerede çalışıyor? Havacılık şirketinde çalışıyor. Meta yezheb ile şirke. Şirkete ne zaman gidiyor? Mübekkiren, erkenden gidiyor. Meta yebdeul amel. İş ne zaman başlıyor? Sabah yedide başlıyor. Meta yentehil amel. Ne zaman bitiyor? Saat birde bitiyor. Kem sa'a yamel fil yevm? Günde kaç saat çalışıyor? Seba saat, yedi saat. Kem yamel, kem yevmen yamel fil üsbu? Haftada kaç saat çalışıyor? Evet, burada hamse, beş gün çalışıyor. Ve otla, tatil günleri ne zaman? O da yevmül hamis. Perşembe günleri. Evet, buraya geçmiyoruz. Bir sonraki videoda devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, yüz sekseninci sayfaya geldik. Arkadaşlarınıza link göndermeyi, rabıt, bağlantı ve kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Allah'a ısmarladık. Ma'asselame ilel liqa.